Çocuklar, size bir müjdem var. İnşallah devletimiz ve milletimiz için hayırlara vesile olur. Anadolu'da milli mücadele hareketleri başlamış olmalı ki Kemal Paşa bugünden itibaren yeni bir Türkiye devleti adına devlet kurmak için Ankara'ya doğru hareket etmiş. Sabah muhtar bana bir telgraf bıraktı. Kemal Paşa'dan. Mecliste yer almam için beni Ankara'ya davet ediyor.
Yani siz şimdi Ankara'ya Ardahan için mi gidiyorsunuz öğretmenim?
Hayır abi, ben Ankara'ya gittiğim için değil, tüm Anadolu için gidiyorum. Sizden de istediğim ben burada yokken okulu terk etmeyin. Sık sık açıp temizleyin. Yüce Hoca'dan da ders almayı ihmal etmeyin. Ben tembih ettim.
Siz merak etmeyin öğretmenim. Size ve bu devlete yararlı kişiler olacağımıza söz veriyorum. Ulan kaç yaşına geldim, hele daha bir şeyler yapmadım.
Eyvallah ya, canım doğru söylüyor. Bizim diğerlerinden ne istiyorsunuz? Bak Nazife teyzenin oğluna askere gitti, şehit oldu. Biz onun gibi olma şerefine nail olamadık.
Oğlum bizi asker almazlar ki. Tamam ama boş oturmayı da gerektirmez.
Bakın muhtara diyelim Erzurum'da bir direniş birliği varmış ya, biz de oraya göndeririz.
İyi olur valla.
Güzel olur, güzel olur.
Hadi kapı sınıfı temizleyelim de hemen muhtarın yanına gidelim.
Selamun aleyküm çocuklar, ne yok mu?
Aleykümselam muhtar efendi. Öğretmen bey yok. Sana bir diyeceğimiz var muhtar efendi. Hele gel otur da dinle.
Deyin bakalım çocuklar, ne diyeceksiniz bana?
Hem biz de milli mücadeleye katılmak, silah tutmak istiyoruz.
Ama çocuklar daha sizin yaşınız küçük değil mi?
Yok emmi, biz dördümüz de eşitiz. Hepimiz aynı aynı çocuklarız yani.
Tamam çocuklar, size yardım ederim de ne tür bir yardım istiyorsunuz benden? Söyleyin hele.
Hani Erzurum'da Kuvayi Milliye adında bir birlik varmış ya emmi. İşte ona katılmak istiyoruz.
Ne olur muhtar emmi, bizi bu birliğe kat.
Tamam çocuklar, orada askerlik arkadaşım var. Ona telgraf çekerim, sizi alır yanına. Ama yarına kadar hazır olun ki Mehmet Çavuş furgonla şehre gidecek. Siz de binin gidin.
Allah razı olsun muhtar efendi.
Kolay gelsin baba.
Sağ olasın oğul.
Baba size bir diyeceğim var.
Ne diyecekmişsin oğlum söyle.
Baba sonunda bu ülke için savaşa gidiyorum. Erzurum'a, Kuvayi Milliye'ye katılmak için. Rızanız var mıdır abi?
Bundan büyük bahtiyarlık olur mu oğlum? Hayırlı haberlerle dönün inşallah.
Allah razı olsun baba.
Oğlum tek başına nasıl gidersin? Oralar uzak değil mi? Hem de soğuk.
Ahmet, Kemal, Mustafa onlarla beraber gidiyoruz baba. Muhtar emmiyle anlaştık. Yarın sabah yola çıkacağız. Hakkınızı helal edin.
Ya hanım çocuklar gitti gideli 3 ay oldu. Ne bir haber ne bir telgraf.
Bilmiyorum bey, içimde kötü bir his var. Sanki Kenan'ıma bir şey oldu. Zaten dün gece rüyamda da gördüm. Kenan'ım şehit olmuştu.
İnşallah başlarına kötü bir şey gelmemiştir hanım.
İnşallah.
Raşit kardeş koş koş, çocukları getiriyorlar. Ardahan'a gelirken düşmanla savaşmışlar. Yaralı aldılar.
Ne? Oğul, oğul ne oldu sana oğul?
Baba Ardahan'a gelirken düşmanla savaştı.
Yorma kendini oğul.
Ay oğul, ne oldu size böyle?
Ana, senden bir isteğim var. Bayram öğretmene de ki ana.
Söyle oğul söyle
Bu mücadelede Ardahan da vardı ana.
Ay oğul oğul.
Oğul yorma kendini oğul.
Hakkını helal et ana.
Helal olsun oğul.
Sen de helal et baba.
Helal olsun oğlum.